Arkadaşlar herkese merhaba. Burada sonbahar artık. Görüyorsunuz manzarayı. Anlatmaya gerek yok. Sonbahar denince burada mantar toplamak akla gelir. Ben de onun için dedim ya, böyle yağmursuz bir hava buldum. Evden çıkarken güneş vardı. Çok güzeldi ama şu an biraz bulutlandı. Her an her an yağmur yağabilir. Arkadaşlar biz burada işte şu mantarı çok bol miktarda var. Bakın size göstermeye çalışacağım. Görüyor musunuz şurayı? Bakın. Bakın. Şunlar. Gerçekten hava çok karanlık şu an. Böyle kusura bakmayın, görüntü de ona bağlı olarak. Şunları görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bunlar kantarel cinsi. Burada kantarel mantarların kralı. Görüyor musunuz şunları? Bakın bunların hepsini ben ne yapacağım birazdan şöyle. Kökünden değil de şöyle sap kısımlarından ne yapıyorum? Alıyorum şöyle. Ve poşetime atıyorum. Klasik Türk iş. Benim arkadaşım kesinlikle plastik poşet kullanmıyor. Kağıt poşet kullanıyor. Oradan kanserojen madde geçebilirmiş mantarlara diye. <laughs> Ya bizim şeyimiz tabii, bizim onların hassasiyeti, bizim biraz böyle bir şey olmaz kültürü var ya. Bazı şeylerden kurtulamadık. Yapacak bir şey yok. Çok güzel bakın. Buralarda. Bakın görüyor musunuz? Şu. Bizim oralarda kulacık derdik biz. Böyle Balıkesir yöresinde kulacık. Böyle sobanın üzerine atardık biz onları. Hakikaten et gibi olurdu o böyle. O tür bir mantar bu. Ama bunun sarı var, sarı. Gül kantara. Bu kantarel mörk kantarel. Yani koyu kantarel. Bir de gül kantarel var. Sarı. Yani turuncu daha doğrusu. Geçen gün bir arkadaş öyle mesaj atmıştı. Şu an mağazada, yani işte süpermarkette 450 kron mu neydi kilosu? 450 kron. Bakın şurada da yine o miktarda var. Ben bunları şimdi toplayacağım. Çünkü birazdan yağmur yağacak. Çok net. Hava durumunda baktım zaten. O yüzden ben hemen birazcık toplayayım. Tekrar görüşürüz.
Şunu görüyor musunuz? Bu gül kantarel. Gül sarı demek. Kantarel. Sarı kantarel. Çok meşhurdur. Yani Norveç'in en sevilen mantarı diyebilirim bunun için. Bizim Türkiye'de kanlıca diyorlar sanki, kanlıca. Bizim oralarda melki diyorlardı. Bakın şunu şöyle alayım. Bu yaz yağmurlar güzeldi. Aslında şu kökleri, yani bu alt kısımlarının kalması gerekiyor. Aslında benim buraya bir bıçakla gelmiş olmam lazımdı ama şöyle artık alayım. Şurayı görüyor musunuz? Bakın şurayı. Çok güzel işte. Evet. Biraz mantar topladım. Eve döneceğim ama yağmur da yaklaştı. Hatta ufaktan böyle atıştırıyor şu an. Fakat şu keyfi ben yaşamadan buradan gitmek istemiyorum. Nedir o keyif? Tabii ki kahve. Yani dağ başında kahve gibisi yok arkadaşlar. Şimdi Norveç'in şartları biraz ağır açıkçası. Hava şartlarından bahsediyorum. Dolayısıyla ben açık söyleyeyim, beni kahve kesmiyor hiç. Özür dilerim. Çay kesmiyor beni yani. Malum memlekette çay çok sevilir ama beni tatmin etmiyor açıkçası. Böyle kahve anca böyle hani içini ısıtma meselesi vardır ya. Burada kahve.
Oy. Evet. Şu an yağmur başladı. Ben arabanın yanına gidene kadar ne olur bilmiyorum. Arkadaşlar ben Norveç'te bunu çok seviyorum işte. Şimdi bazen böyle beni izleyen arkadaşlar diyor ya abi işte şehir merkezine falan gitmiyor musun? Hep böyle sizin orası köy falan mı diyor işte böyle biraz böyle kırsal kesim mi falan diyor. Hayır, Norveç'in zaten en büyük özelliği o. Ben daha buraya gelmeden önce de hep buna özenerek ve bunu bilerek, bilinçli olarak gelmiştim buraya açıkçası. Ya burada çok güzel standartları yaşayabilirken gerçekten böyle doğal standartları da yaşayabiliyorsunuz. İşte mantar toplama gibi, işte bu yaban mersini toplama gibi, farklı orman meyveleri toplama, işte balık tutma. Burada yaşamın bir parçası açıkçası. Hiç garip değil burada. Örneğin işte evde soba yakma meselesi. Gerçekten ben çok özeniyordum böyle yani hani normal bir soba da güzel ama böyle işte o ateşin yanışını görmek, etmek falan filan. Buradaki sobaların, yani buradaki kullanılan sobalar genelde böyle. Yani siz ateşin o yandığını, işte köz haline geldiğini, işte tekrar odun atmanız gerektiğini böyle seyrederek de karar verebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey bu yani. Çok çok görsel, harika bir şey. Evet, bu arada yağmur, bilmiyorum kameradan fark ediyor musunuz ama iyiden iyiye artıyor. Ben aslında bugün buraya bir keşif yapmaya geldim işte. Daha önce de mantar toplamıştım ama esas mantar sezonu şu an başlıyor bence. Daha sonra ekiple geleceğim. Çocuklarla böyle hep beraber hasat yapacağız burada. Mantar hasadı. Ha, çok seviyorum ben gerçekten böyle doğal yaşamayı, doğayla iç içe olmayı. Yani elimden gelse, müsait olsam her gün çıkarım böyle gezmeye tozmaya da bazen işte yoruluyoruz, üşeniyoruz çıkmaya. Şu an evet yağmur iyice bastırıyor yavaş yavaş. Daha önce söylemiştim. Norveçliler diyor ki kötü hava yoktur, kötü kıyafet vardır. Yağmur yağabilir. Ben önlemimi almışım. Gördüğünüz gibi yağmurlu, altta yağmurluk, ayağımda çizme. Bakın. Görüyor musunuz? Görebiliyor musunuz oradan bilmiyorum. <laughs> Buyursun yağsın yani, sıkıntı yok. Oy. Döktüm biraz. Evet. Sizinle gerçekten bilmiyorum. Herkes sever mi bilmiyorum. Böyle doğal ortamı, doğada yaşamayı. Çadır şeyi çekemedik açıkçası filmi. Aslında sezon da artık bitti gibi. Yani daha doğrusu bizim için bitti. Norveçliler için bitmedi. Onların yazlık çadırları var, bir de kışlık çadırları var. Yazlık uyku tulumları var, bir de kışlık uyku tulumları falan var. Onlar her türlü <clears throat> kalıyorlar yani. Adamlar enteresan. Ya ben açıkçası çok cesaret edemiyorum yani. Kolay değil bizim için. <clears throat> Çadır falan aldık da Bahçede falan öyle bir antrenman yapmıştık ama çıkıp da bir doğada hani kalamadık şu an. Ama içimde bir ukde, onu mutlaka yapmam lazım. Hatta yaz geldiği zaman defaatle yapmak lazım. Onun tadı, onun muhabbeti çok farklı bir şey. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Ben biraz bilgi içerikli videolar çekmiştim son haftalarda. Böyle araya bir aksiyon olsun diye bunu sıkıştırayım istedim. Böyle bir hareket olsun, bir farklı bir tat olsun diye. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik bu yağmurlu, puslu Norveç ormanından sizlere saygı ve hürmetler sunuyorum. Görüşmek üzere. Bye.